Arkadaşlar mezomorf vücut tipliler aslında genetik yapısı olarak en şanslı olanlar. Bunlar nelere dikkat etmesi lazım? Bunlar bulk döneminde zaten hızlı bir şekilde kilo alabiliyorlar. Definasyon döneminde de vücuttaki yağ oranını hızlı bir şekilde indirebiliyorlar. O yüzden beslenme konu hakkında aslında fazla söz kaybetmek istemiyorum. Yine karbonhidrat ağırlıklı, protein ağırlıklı ve moderate bir şekilde yağ tüketmelerini öneririm. 30 gramdan 50 gram arasında, yani endomorflardan az biraz daha yüksek tutmalarını öneririm. Sağlıklı yağ tüketimini arkadaşlar. Geçelim antrenmana. Antrenmanda neler dikkat etmesi lazım? Bunlara kardiyo antrenmanı yapmasını öneririm. Normal endomorflardaki gibi her antrenmandan sonra 10-15 dakika kardiyo yapmalarını öneririm. Dediğim gibi bunlar kas geliştirmede ya da vücutları kas gelişimine uygun olduğundan bunlar antrenmana daha fazla da gidebilirler. Haftada 5 kez, 6 kez, hatta 7 kez gidenler de var. Tanıyorum birkaç kişi arkadaşlar, gerçekten haftada 7 kez de gidiyorlar. Ama bu tabii ki fazla avantajlı değil ama haftada 5-6 kez antrenmana gidebilirler. Yani workout split'i böyle olabilir. Tekrar sayısı bunlar da değişebilir. Kimisi var 8'den 10 arasında antrenman yapmayı sever. Kimisi var daha az tekrar yapmayı sever. Kimisi var daha fazla tekrar yapmayı sever. Ama genel olarak bunlarda şu var arkadaşlar. Güçlü olduklarına hani fazla gelişmeyen bölgeler olabiliyor. Mesela göğüsü fazla gelişiyor. Onun yerine omuzlar arkada kalıyor ya da sırtı. Hani her fazla antrenmana gelseler bile her bölgesinde eşit bir şekilde antrenman yapmalarını öneririm. Hani orantılı bir şekilde antrenman yapmalarını öneririm. Dikkat etsinler, omuz geride kalmasın ya da bacaklar geride kalmasın. Bakıyorsun kimisinin yani gerçekten üst vücudu bayağı bir gelişmiş oluyor. Onun yerine bacakları çubuk gibi oluyor. O yüzden bunlara dikkat etmelerini öneririm. Ama genel olarak bunlar vücut yapısı olarak şanslı olduğundan aslında fazla söz kaybetmek istemiyorum. Endomorfla ektomorfun karışımı diyebiliriz. İkisinden de önerileri deneyebilir. Vücuduna göre de uygulaması lazım. Arkadaşlar bu da bu video serisinin sonuncu videosuydu. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayı direkt YouTube'dan abone olsun veya Kenzo Karagöz sitesinden veya Twitter hesabından, Facebook'tan da Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kenzo Karagöz. Arkadaşlar mezomorf vücut tipliler aslında genetik yapısı olarak en şanslı olanlar. Bunlar nelere dikkat etmesi lazım? Bunlar bulk döneminde zaten hızlı bir şekilde kilo alabiliyorlar. Definasyon döneminde de vücuttaki yağ oranını hızlı bir şekilde indirebiliyorlar. O yüzden beslenme konu hakkında aslında fazla söz kaybetmek istemiyorum. Yine karbonhidrat ağırlıklı, protein ağırlıklı ve moderate bir şekilde yağ tüketmelerini öneririm. 30 gramdan 50 gram arasında, yani endomorflardan az biraz daha yüksek tutmalarını öneririm. Sağlıklı yağ tüketimini arkadaşlar. Geçelim antrenmana. Antrenmanda neler dikkat etmesi lazım?
Bunlara kardiyo antrenmanı yapmasını öneririm. Normal endomorflardaki gibi her antrenmandan sonra 10-15 dakika kardiyo yapmalarını öneririm. Dediğim gibi bunlar kas geliştirmede ya da vücutları kas gelişimine uygun olduğundan bunlar antrenmana daha fazla da gidebilirler. Haftada 5 kez, 6 kez, hatta 7 kez gidenler de var. Tanıyorum birkaç kişi arkadaşlar, gerçekten haftada 7 kez de gidiyorlar. Ama bu tabii ki fazla avantajlı değil ama haftada 5-6 kez antrenmana gidebilirler. Yani workout split'i böyle olabilir. Tekrar sayısı bunlar da değişebilir. Kimisi var 8'den 10 arasında antrenman yapmayı sever. Kimisi var daha az tekrar yapmayı sever. Kimisi var daha fazla tekrar yapmayı sever. Ama genel olarak bunlarda şu var arkadaşlar. Güçlü olduklarına hani fazla gelişmeyen bölgeler olabiliyor. Mesela göğüsü fazla gelişiyor. Onun yerine omuzlar arkada kalıyor ya da sırtı. Hani her fazla antrenmana gelseler bile her bölgesinde eşit bir şekilde antrenman yapmalarını öneririm. Hani orantılı bir şekilde antrenman yapmalarını öneririm. Dikkat etsinler, omuz geride kalmasın ya da bacaklar geride kalmasın. Bakıyorsun kimisinin yani gerçekten üst vücudu bayağı bir gelişmiş oluyor. Onun yerine bacakları çubuk gibi oluyor. O yüzden bunlara dikkat etmelerini öneririm. Ama genel olarak bunlar vücut yapısı olarak şanslı olduğundan aslında fazla söz kaybetmek istemiyorum. Endomorfla ektomorfun karışımı diyebiliriz. İkisinden de önerileri deneyebilir. Vücuduna göre de uygulaması lazım. Arkadaşlar bu da bu video serisinin sonuncu videosuydu. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayı direkt YouTube'dan abone olsun veya Kenzo Karagöz sitesinden veya Twitter hesabından, Facebook'tan da Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.